Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karabiber yani mikrop deneyini yapacağız. Öncelikle kabımızın içerisine suyumuzu hazırladık. Ve bir tarafta karabiberimiz ve bir tarafta sıvı sabunumuz var. Suyumuzun içerisine karabiberlerimizi yani mikroplarımızı döküyoruz. Dökelim, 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 dökelim. Ay, resmen savaş açacağız şimdi. Öncelikle parmağımı batırdım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hiçbir şekilde mikroplar kaçmıyor. Durduğu yerde duruyor mikroplar. Şimdi sabunumuza batırıyoruz parmağımızı. Bakalım mikroplar kaçacak mı? Mikroplara savaş açtık arkadaşlar, görüyor musunuz? İnanmıyorum. Her yerde karabiberler, mikroplar kaçıştı. Sabun ne kadar mikropları götürdü. Ellerimizin temizliğine o yüzden dikkat edersek sabunla mikropları kaçırabiliriz. Kendimizi koruyabiliriz mikroplardan arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.